Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İstiklal Marşı'nın 3. kıtasını ezberleyeceğiz. Şimdi İstiklal Marşı'nın 3. kıtasını nasıl ezberleyeceğiz? Beni tekrar edin. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kırda misal gibiyim, ben de mi çiğne yaşayım. Yırtarım dağları enginliğe sığmam taşarım. Bakın çok kolay aslında. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kırda misal gibiyim, ben de mi çiğne yaşarım. Yırtarım dağları enginliğe sığmam taşarım diyerek bitireceksiniz. <clears throat> Nasıl? Bakın böyle. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kırda misal gibiyim, ben de mi çiğne yaşarım. Yırtarım dağları enginliğe. Bakın bakmadan olmaz. İlk önce <clears throat> İstiklal Marşı 3. kıta demeyeceksiniz. İstiklal Marşı. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşadım. Böyle okumayacaksınız. İstiklal Marşı korkma. Yok. Arkadaşlar İstiklal Marşı ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşadım diye okumayacaksınız. Nasıl okuyacaksınız? İstiklal Marşı. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Çürüyen sel gibiyim, ben de mi çiğne yaşarım. Yırtarım dağları enginliğe sığmam taşarım. Zaten bir kıtada 3 kere okursanız yeter. Ben ezelden beri bak her kıtada 3 kelime var. Ben ezelden beridir, hür, beridir. Bak ben ezelden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kurumuş sel gibiyim, ben de mi çiğne yaşarım. Yırtayım dağları enginliğe sığmam taşım belki perişan. Böyle okuyacaksınız ve sonumuza geliyoruz. Yani böyle okuyacaksınız ama bunu 10 kere okuyacağız şimdi. İstiklal Marşı. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış. Kurumuş sel gibiyim, ben de mi çiğne yaşarım. Yırtarım dağları enginliğe sığmam taşım. İstiklal Marşı. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi bana zincir vuracakmış şaşarım. Kurumuş sel gibiyim. Hangi benim ben ezelden mi? Videomuz bu kadar arkadaşlar.